Bir suluk reklamı mı yapmış? Yapar abi, ne var bunda?
Ama nasıl yapmış bir de o var önemli olan.
Normal pet şişeyle geliyordum. Burada bardakta su içmeyi sevmediğim için. Ama şimdi bunu aldım. Bunu böyle istediğim zaman bittikçe doldurabiliyorum. Çok hoşuma gitti. Bu ağızlı kısmı da çok güzel. Küçük küçük yudum yudum içebiliyorsunuz. Linkliyorum. Ben eskiden spora gelirken normal pet şişeyle geliyordum. Burada bardakta su içmeyi sevmediğim için. Ama şimdi bunu aldım. Bunu böyle istediğim zaman bittikçe doldurabiliyorum.
Reis gördünüz mü? Suluktaki özelliği gördünüz mü? Amına koyduğumun fakirleri. He? Hanginizin suluğu bittikçe doluyor lan, bir daha bir daha doldurabiliyorsunuz. He?
Yok.
Ulan icat gibi icat be.
Emin ederim bir şey söyleyeyim mi? Hemen yukarı kaydırıp benim bundan almam lazım ya. Suluktaki özelliğe bak. Su bitiyormuş içindeki, bir daha doldurabiliyormuşsunuz. Be amına koyayım be.
Bir de abi ağzı, küçük ağzı sayesinde yudum yudum içilebiliyormuş.
Oha, gerçekten.
Aa, ben gene ne zaman su içsem anasını sikeyim buralarımdan dökülüyor, çözüm bulmuşlar.
Ben
Vallahi hep taşırayım, geldim 27 yaşına su içmeye bilmiyorum. Vallahi billahi çok...
damacanadan içiyorum ben dökmeden ama.
Çok hoşuma
Lan ben damacanayı böyle ağzıma koyuyorum, pompalıyorum amına koyayım. Gram döküyorsam orospu çocuğuyum yani.
gitti. Bu ağızlı
Bir de bak size bunu denememiş olabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Damacananın o ağızlığına yapışın, tamam mı? Çekin onu.
Pipet gibi çekin böyle geliyor.
Diye pipet gibi geliyor. Pipet gibi geliyor.
Mükemmel bir şey o ya.
Ya iyice.
kısmı da çok güzel. Küçük küçük yudum yudum içebiliyorsunuz.
Abi bir de benim yaptığım kaydırmalara bak. Ben hiç hissettirmiyorum. Yani bu kokuyor ya biraz. Ya arkadaşlar bu arada yeni bir küllük linkini bıraktım. Şimdi yukarı doğru kaydırabilirsiniz. Yani spesifik, yani özellikle sigara içenler, bilhassa sigara içen arkadaşlar, şurada kenarlarda, yani ben özellikle sigaramı böyle küllükte bırakmaya çok seviyorum.
Ürün yerleştirme bile.
Siz de yerseniz şu aralarda 4 tane, özellikle arkadaşlarınız geldiği zaman burada 4 tane boşluk var. Yani 4 arkadaşınız birden bırakabiliyorsunuz sigaranızı. Ek olarak bunun içinde yutma haznesi var. İçtiğiniz sigaraları buradan aşağı gönderdiğiniz zaman şurada hepsi birikiyor. Kesinlikle koku yapmaz. Linkini bıraktım, yukarı doğru kaydırabilirsiniz arkadaşlar eğer dilerseniz. Bir de ben sigarayı öyle amına kodumu lisedeki gibi böyle içmeye sevmiyorum. Ben yudum yudum sigara içmeye seviyorum. Aklınızda olsun arkadaşlar. Sigaranızdan bir yudum alıp bıraktığınız zaman süper. Linki ekledim, yukarı doğru kaydırabilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Linkliyorum. Ben eskiden spora gelirken normal pet şişeyle geliyordum. Burada bardakta su içmeyi sevmediğim için.
İyice alasım geldi.
Ama şimdi bunu aldım.
Sigara içmiyorum ama alabilirim abi. Çok o derece güzel bir reklamdı.
Neymiş? Bir de bir açıklaması var hanımefendinin.
Oo, bel altı konuşuyor. Siz ağzınıza aldığınız... Ay öyle demiyormuş. Siz ağzınıza değdirdiğiniz...
Ay. Ha. <laughs>
Pardon. Pet şişeleri su sebilinin musluğuna değdirmeye devam edin. Özellikle pandemi. Yo. Hiç öyle bir şey olmuyor.
Yüksek tempolu tempolu.
Yüksek tempolu antrenman yaparken de lıkır lıkır su için. Ya güzel
Abi bir
Sağ ol abi.
kardeşim Duygu.
şey söyleyeyim. Siz ağzınızı değdirdiniz. Pet şişeleri su sebilinin musluğuna değdirmeye devam edin.
Ya neden öyle yapmıyoruz da bak Duygucuğum bir şey gösterebilir miyim?
Yo.
Bak Duygu. Güzel kardeşim. Bu geniş ağızlı bir şey. Tamam mı? Bunu ben istersem hayvan gibi içtim, gördün mü? Bir de istersem dudağımı bunun arasına sıkıştırırım. Bak gel buraya gel. Bir yudum aldım, gördün mü?